Tarih bize bir şey öğretti. Başarı, azim ve cesaretin ödülüdür. İşte tarihten ilham alman gereken beş sır. bir. Hedeflerini belirle. Fatih Sultan Mehmet genç yaşta İstanbul'u fethetmeye kararlıydı. Hayal etmek yetmez, hedef koy ve harekete geç. iki. Sabırlı ol. Mimar Sinan eserlerini yıllar süren emekle inşa etti. Büyük işler zaman alır. üç. Cesur ol. Barbaros cesaretiyle denizlerin hakimi oldu. Korkularını yenmeden başarıyı bulamazsın. dört. Kendini geliştir. İbn Sina bilgisiyle dünyayı değiştirdi. Bilgi zenginliğin anahtarıdır. beş. Asla vazgeçme. Yavuz Sultan Selim tüm zorluklara rağmen Mısır seferinde başarıya ulaştı. Yol ne kadar zorlu olursa olsun devam et. Ve şimdi sıra sende. Tarihten ilham al, hayallerine ulaşmak için hemen harekete geç. Biliyor musun? Osmanlı hazinelerinin en değerlisi altın değil, bilgi ve azimdi. Sen de kendi hazineni oluştur. Abone olmayı ve beğenmeyi unutma.